Günaydın arkadaşlar, merhaba. Videoma hoş geldiniz tekrar. Bugün sabırsızlıkla beklediğim gün geldi. Şelalelere gidiyoruz. Foz do Iguaçu'da o dünyanın en büyük şelalesine gidiyoruz. Bugün tek değilim, yanımda Renata ve İsmail de var. Bir önceki videodan tanıdığınız.
Bom dia!
Bom dia. Günaydın demek. Portekizce de öğreniyoruz böyle. Hadi şimdi otobüs durağına gidiyoruz. Oradan da şelalelere doğru yola çıkıyoruz. Otobüs terminalindeyiz. Cataratas, Portekizce'de şelale demek. Biz de Cataratas'ın olduğu terminale geldik şu an. Obrigado. Evet gençler, şelaleye gitmek için otobüslerle, toplu taşıma araçlarıyla geldik ve böyle bir durakta indik. Arkamda gördüğünüz gibi. Şimdi buradan ilerliyoruz. Bu noktada kendi başımıza bilet alabileceğimiz cihazlar var. Bu cihazlardan bilgileri girerek biletimizi alıyoruz. Ayrıca buradan nakitte alabileceğiniz bilet gişesi var böyle. Burada da bilet fiyatını görüyorsunuz. Yabancılar için bilet ve ekstra bir 3 real, toplam 100. Brezilyalılar için 91 real. Bu da community ticket. Bunu bilmiyorum ama sadece 19 realmiş bu da. Biz 100 real ödeyeceğiz şimdi. Kendi başınıza biletinizi buradan almak istiyorsanız İngilizceyi seçelim. Ülkemizi Türkiye burada olmadığı için diğer seçtik. Bir kişi 100 real. Next dedik. Şu an saatimiz 12.05. İlk 12.30 aracını seçtik. Burada VIP geçiş için ekstra 59 real istiyorlar. Biz no diyoruz. Restorandan tüm gün yararlanmak istersek 129 real ödeyebiliyoruz. Buna da geçelim. Eğer eşyanız varsa saklama dolaplarını kullanmanız için 35 real ödemeniz lazım.
Burada da ödeme seçenekleri var. Nakit geçmiyor burada. Kredi kartı kullanabilirsiniz. Ben biletimi bilet gişesinden alacağım. Elimde nakit olduğu için. Şimdi bilet gişesinden biletimizi alalım. Video.
Yeah, of course. <laughs> So one entrance is 100 reais.
100.
Yes. Thank you.
Evet dostlar, böyle bilet aldık. Şimdi gireceğiz içeriye. Evet arkadaşlar, şelaleye geldik. Size göstermek istedim. Böyle bir harita var. Biz şu anda buradayız. Buradan otobüslerle şu noktaya geliyoruz. Buradan da 1,5 kilometrelik mesafeyle, yürüme mesafesiyle şelaleye varabiliyoruz. İstersek buradan gizli şelaleler varmış. Oraya da yürünebiliyor. 15 dakikalık mesafe. Biz önce otobüsle şelaleye gideceğiz. Daha sonra döndüğümüzde belki yürüyerek de gizli şelaleleri görme fırsatını bulabiliriz. Devam edeceğiz. Hadi bakalım. Evet dostlar, sıra böyle çok kalabalık şu anda. Biletimizi gösterip kontrol noktasından geçeceğiz. Daha sonra otobüse binip asıl varmamız gereken noktaya ulaşacağız. Otobüsümüz geldi. Şelaleye vardık. Arkadaşlar, uzaktan bu şekilde görünüyor. Yakından daha iyi görünecek. Şelaleye giderek yaklaşıyoruz. İhtişamı daha da çok belli oluyor şu anda. Evet, giderek şelaleye yaklaşmaktayız. Şelale boydan boya uzanıyor.
Evet, bir arkadaşımız var burada. Ne haber? Hello. Dostlar, burası da Şeytanın Boğazı denen bölge. Yavaş yavaş oraya yaklaşıyoruz. Hatta şu köprünün üstünden yürümeye çalışacağız. Orayı çok merak ediyorum. Oradan daha heyecanlı olacağı benziyor. Süper ya. Evet dostlar, Şeytanın Boğazı denen yere geldik. Köprüden yürüyeceğiz. Yavaş yavaş üstümüze su serpmeye başladı bile. Harika bir görüntü var. Daha önce böyle bir manzarayla karşılaşmadım. Dostlar, burada iguana da var. İnsanlar iguanayı gördü ve fotoğrafını çekmeye başladılar. Ben de ilk defa görüyorum.
Es de la familia de los lagartos, pero los gatos los hay así y los hay enormes.
Evet dostlar, neden sakız reklamlarında şelale kullanıldığını artık daha iyi anlıyorum. Süper bir serinletici etki var. Mükemmel. Dostlar, bu da diğer tarafı. Şu an şelalenin ucundayız. Başındayız. Çok yüksek bir yer. Gerçekten heyecan verici. Sırılsıklam oldum burada. Telefon kullanmak çok zor. Az çekim yapabiliyorum. <laughs> GoPro'm olsaydı daha iyiydi. Dostlar, son noktadayız. Burası çok yüksek ve inanılmaz şiddetli. Su debisi inanılmaz. Su aşağı çarptığında çıkan su buharına bakın. Evet dostlar, köprünün ucundayız şu anda. En iyi nokta burası. En iyi manzara burada. Gerçekten etkileyici. Gördüğüm en güzel manzara burası gerçekten.
Dostlar, arkamda görüyorsunuz şelale acayip güçlü. Neredeyse her yere su serpiliyor. Harika.
Şelale gezimizin sonuna geldik. Güzel bir maceraydı. Ben çok eğlendim. Bence dünyada yapılması gereken en iyi şey bu şelaleyi gelip görmek. Eğer imkanınız varsa bir gün gelin burayı görün. Çok güzel bir deneyimdi. Çok güzel bir doğa olayı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.